Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim Çallı. Türk resim sanatının önemli isimlerinden biriyim. Beni yakından tanımak ister misiniz? bin sekiz yüz seksen iki yılında soyadımı da aldığım Denizli'nin güzel bir ilçesi olan Çallı'da dünyaya geldim. İlk öğrenimimi Denizli'de, orta öğrenimimi ise İzmir'de tamamladım. Ailem kahraman bir asker olmama, vatan ve millete hizmet etmemi istiyordu. Bu nedenle on yedi yaşındayken beni asker okulu okumak için beni İstanbul'a gönderdiler. İlk resim derslerimi o dönemlerde almaya başladım. Çok güzel resimler yapardım. Yapmayı da seviyordum. En büyük hayalim Sanayi Nefise Mektebi'ne girmekti. Ee, resim yapmayı sevdiğim için evimizin duvarlarını kara kalemle resimler de yapardım. Daha sonra Şeker Ahmet Paşa ve oğlu İzzettin'le tanıştım. Şeker Ahmet Paşa beni çok sevmişti. Onun da destekleriyle Sanayi Nefise Mektebi'ne başladım. Hayallerim gerçek olmuştu. Öğretim süresi altı yıl olan bu okulu bir e, altı yıl, altı yıl olan bu okulu üç yılda ve birincilikle bitirdim. Daha ardından hemen Osmanlı Ressamlar Cemiyeti'ne üye oldum. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı bir sınavı kazandım ve Paris'e gittim. O dönemlerde Paris, Avrupa, Avrupa sanatının merkeziydi. Orada öğrenim görmek bir resim öğrencisi için büyük fırsattı. Paris Güzel Sanatlar Akademisi'nde dört yıl öğretmenlerinden, öğretmen, resim öğretmenlerinden resim aldım. Resim dersleri aldım. Ancak Birinci Dünya Savaşı başladığı için Türkiye'ye geri dönmek zorunda kaldım. Türkiye'ye dönünce tekrar Sanayi Nefise Mektebi'ne başladım. Ama bu sefer öğ- öğ- öğrenci olarak değil, öğretmen olarak. O, e, şey, Türk resim sanatında büyük bir değişimin öncüsü olmuştum. O dönemlerde resimler fotoğraflar, kapalı atölyelerde fotoğraflara bakılarak yapılırdı. Oysa ben e, oysa ben e, sokağın ortasında hayatın içinde yapıyordum. Elimde boya kutuları, e, elimde resim sehpasıyla İstanbul'u sokak sokak geziyordum. <clears throat> İstanbul'un hemen hemen her semtini resmettim. Ayrıca türbe, ca-, türbe, cami, köşk gibi yapılarını da resimlerime taşıdım. Ayrıca ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'le de tanışma fırsatım oldu. Onunla birçok kez aynı sofrada bulundum. İyi bir ressam olmanın yanında iyi bir öğretmendim de. E, yetiştirdiğim öğrenciler arasında Bedri Rahmi Eyüboğlu da bulunmaktadır. Ee, ülkemizin resim anlayışında Batı, e, Batı tarafına yönelik o rol almasında oynayan kişilerden biriyim. Arkadaşlar, e, sevgili çocuklar, ben her zaman resme, renklere, resme ve sanata tutkun oldum. Sizler de isterseniz ve severek çalışırsanız çok güzel resimler yapabilirsiniz. Fakat bunun için çok çalışmanız gerekir. Ama rengarenk bir dünya için buna değer.